Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım, bakalım hava durumu bilgisi nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde e, ekranda görebileceğiniz üzerinde Kocaeli ve Sakarya illerimizi yağış beklentisi var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz altı derece, diğer illerimiz parçalı bulutlu ve güneşli. Ege bölgemiz iki ilimiz parçalı bulutlu, diğer illerimiz güneşli, herhangi bir ihtimal yok. Bölgenin en yüksek sıcaklığı otuz beş derece. Akdeniz bölgemizde Adana, Osmaniye ve Hatay illerimiz sağanak yağışlı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz üç derece. İç Anadolu bölgemizde Sivas ilimizde sağanak yağış beklentisi var. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz'de bir ilimiz sağanak yağışlı, Doğu Karadeniz'de ise üç dört ilimizde sağanak yağış ihtimali var. Onun dışındaki illerimiz hava parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Karadeniz'de otuz iki derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve parçalı bulutlu. Herhangi bir ihtimal yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda otuz beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz ise tamamıyla güneşli ve sıcak. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz sekiz derece. Ekranda görebileceğimiz üzere tüm Türkiye genelinde sadece e, belli başlı yaklaşık on ilimizde yağış ihtimali varken diğer illerimiz hava genel itibariyle güneşli ve parçalı bulutlu geçecek. E, Eylül itibariyle hava sıcaklığının daha da düşmesi bekleniyor. Bu videomuzda yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi'nin güncel hava durumu bilgisine baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.